Evet arkadaşlar, şimdi içerik paylaşmanın kolay yönlerini bulmaya çalışıyorum. Yanlış bir şey anlatırsak kusura bakmayın. Amazon'da doğru iletişim. Bununla ilgili bilgi vereceğim. Ekran paylaşımı yapmayacağım. Henüz bilmiyorum bunun nasıl yapılacağını çünkü. Amazon ve müşteri iletişimi ile ilgili aslında çok böyle ciddi hatalar yapıldığı için bu paylaşımı yapma ihtiyacı duydum. Sözel olduğu için somut yanlarından bahsedip çok değerli vakitlerinizi almak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar, Amazon'la olan iletişimde bir kere iki kanal var. Yani bu iki kanal dediğim aslında biri Amazon'un kendisiyle olan iletişim tarzınız. Bu aslında sizin Amazon'la olan ilişki şekliniz de burada bunu ne yapar? Belirler. Amazon burada yer sahibi arkadaşlar. Amazon burada yer sahibi olmakla beraber çoğu zaman genellikle satıcılara olan yaklaşımı nazik bir dille olsa da hesap sorar nitelikte. Yani sizden cevap bekler nitelikte ve bu cevabında aslında sebebi nedir? Müşterisini ve onun vazgeçilmez politikalarını korumaktan ibarettir. O yüzden keskin bir dil kullanıyor. Ve bu keskin dilde de sizin vereceğiniz cevaplarda işte kurumsal bir dil mi kullanalım, samimi bir dil mi kullanalım? Yoksa ya işte biz buraya cevap verirken çok kararlı, hatta bazen böyle hafif böyle öfke dolu bir dil kullanıp da işte karşı tarafı inandırmaya mı çalışalım derseniz bunların hiçbiri arkadaşlar. Burada bir karakter koymak zorunda değilsiniz Amazon'la diyalog kurarken. Yani Amazon'la diyalog kurarken de Amazon'a kendinizi aslında anlatırken, Amazon'a kendinizi savunurken, cevap verirken bir karakter seçmeyin. Buna gerek yok. Amazon'un istediğini verin yeter. Yani bu aslında hani keşke robot dili nasıl olur bunu bilsek, bunu tanımlasak. Böyle bir şey yok. Ama bir robot dili olsaydı herhalde bu duyguları olmayan, somut olarak sizden beklenene cevap veren bir üslup olurdu herhalde, değil mi? Amazon'a işte o yüzden kısa keselim. Amazon'un bizde istediği aslında net ve yalın olmak, isteneni doğru bir şekilde vermekse bunu da ispatlayabiliyorsunuz. Belgelerinizle, ekran görüntülerinizle ve bu ispatı sağlamalısınız. Onun dışında da burada tercih etmeniz gereken dil de kısa, net olmalı. Bir karakteri olmamalı. Ben aslında bu videoda ikinci kısmı, yani şu anki anlatmak istediğim kısmı daha çok önemsiyorum. O da Amazon müşterileriyle olan diyaloğunuz. Burada bir karakter olmalı mı? Şimdi çok yapılan hata ne? Çok yapılan hata arkadaşlar, burada kurumsal bir karakter sanki koymak zorundaymışız gibi herhalde hissediliyor. Kurumsal davranmak gerekiyormuş gibi herhalde hissediliyor. Bir firmaymış gibi rol çalınıyor. Evet, rol çalınıyor. Taklit yapılıyor demiyorum, rol çalıyoruz. Bir firmayız, kurumsal bir firmayız. Sanki bir sürü bir sürü çalışanlarımız var. Efendime söyleyeyim ya da kalkıyoruz <clears throat> müşteriye sanki bir sürü çalışanların içerisinde bir organizasyon şeması varmış da ona göre davranıyor, ona göre yazıyormuşuz gibi müşteri mesajlarında yazılar yazıyoruz. Bunun sonucu ne oluyor? Amazon müşterisi arkadaşlar bir kere kim? Ya sizden Allah aşkına yani 10 dolarla 20 dolardan tutun da 300 Amerikan doları maliyetli bir ürünü alan kişilerin tamamı aslında burada son tüketici. Yani perakende müşteri. Perakende müşteri zaten kurumsal bir algı yok arkadaşlar. Business customer'lar olabilir sattığınız kişilerin içerisinde. Ama o business customer'ların da sizden o ürünü alanlar aslında siz son çaresiniz diye sizden alır. Yani ticari olarak alacağı, soruşturacağı yer bitmiştir. Artık en son Amazon kalmıştır. O da kalkar sizden alır yani. Bu da bir satın almacı olabilir ya da basit bir esnaf olabilir. O yüzden burada kurumsal bir satıcıymışsınız gibi rol çalıyor olmak aslında sizi hataya götürür. Müşteri nezdinde siz kurumsal cevap verdikçe aslında müşteriyi sinir ediyorsunuz. Belki bunu deneyimleyenler bile vardır. Müşteri tam tersi burada yalın, samimi, hayatın içinden ve gerçekçi cevaplar arıyor. Ne demek bu? Yani buna bir üslup, bir tarz, bir karakter belirlemeli miyiz? Bence denemelisiniz. Bunu deneyin ve görün. Burada mağazanız hiçbir şekilde zarar görmeyecektir zaten. Bu bir iletişim testi olmalı sizin açınızdan. Amazon'da aktif bir mağazanız varsa ve FBM satıcı iseniz eğer, müşterilerinizle görüşürken sanki uzun zamandan beridir tanış olduğunuz ya da sizden uzun zamandan beridir alışveriş yapan bir müşteriymişsiniz gibi konuşabilirsiniz yani. Ben misal vereyim. Ben müşterilerimle yazışırken mesela kullandığım bazı kasıtlı olarak seçtiğim kelimeler var. Mesela bunlardan bir tanesi patron. Misal. Bana sorar. İşte bir soru sorar bana siparişiyle ilgili ya da ürünle alakalı bir handikapı olabilir. Bana bunu sorduğu zaman onu hem rahatlatmak hem de hem onu rahatlatmak hem de onunla aynı safta, gerçekten de öyleyim. Onunla aynı safta, aynı yerde olduğumu da anlatmak adına patron, ürünle ilgili durum bu deyip ona bilgi veririm. Ve geri dönüşler genellikle şöyle oluyor. Bana ya ortağım diyorlar, ya kankanın İngilizcesini söylüyorlar. Yani aynı samimiyetle, aynı frekansla bana geri dönüş yapıyorlar. Ve hatta şu negatif örnekten de pozitif bir çıkarım yaparak şu bilgiyi de size inşallah vereyim.
Biz bazen siparişlerimizde durumla da karşılaşıyoruz. İstemediğimiz tarihlerde ürün teslim edilmek durumunda kalabiliyor. Yani bu kişisel bir başarısızlık değil, aslında sizin yönetemediğiniz, erişemediğiniz yerlerde bir aksaklık olursa oluyor. Bu da müşteriye geç gitme, ürünün geç gitmesiyle ilgili bir durum. Biz aynı üslupla müşteriyle görüştüğümüzde müşteri bunu dert etmiyor, inanın. Çünkü benim onun adına bunu takip gerçekten ediyor olduğumu ve bir de işin doğrusu benim de onun gibi sadece süreci izleyen ve takip eden biri olmaktan başka bir yere gidemediğimi de biliyor. Öyle olunca ben de sadece istişare edebildiği bir kişi olarak açıkçası karşısında olmuş oluyorum. O yüzden hadi bununla ilgili <clears throat> nokta atışı bilgi paylaşılacak bir şey değil. Çünkü bu bir iletişim sohbeti Amazon müşterileriyle ilgili. O yüzden toparlamak gerekirse Amazon müşterilerimiz ile konuşurken hani belki yanlış yönlendirme olmuş olabilir ya da siz öyle olması gerekiyor gibi hissetmiş olabilirsiniz. Kurumsal bir dille, kurumsal bir satıcı rolü çalmak yerine gerçekçi, hayatın içinden, efendime söyleyeyim, biri gibi müşterilerinizle yazışıyor olmanız, onlarla mesajlaşıyor olmanız hem sorunun ki bu tespit, şu anki tespit bence değerli sizin için, hem sorunun çözümü açısından size fayda sağlar, hem de arkadaşlar hiç beklemediğiniz bir noktada olumlu bir feedback'le de karşılaşabilirsiniz. Zannediyorum Amazon müşterisinin gerçekten buna ihtiyacı var ve bunu siz de bunu gördüğü zaman da muhtemelen sizi artı bir yere koyuyor diye tahmin ediyorum, düşünüyorum. Evet, paylaşacağım şimdi ben bunu. Teşekkür ederim izleyenler için. Hoşça kalın.